Koronavirüse yakalanan bir doktor yaşadıklarını kameraya anlattı. yedi yaşındaki kızımın saçı beyazladı, oğlum dört kilo verdi dedi. Hala önlem almayanlara bakın nasıl seslendi.
yedi yaşındaki kızım, anne ölmeni istemiyorum dedi.
Konuşamadı, hıçkırıklara boğuldu. Koronavirüsü atlatan doktor yaşadığı kabusu kameraya anlattı.
Nefes darlığı, odanın içerisinde yürüyememe, ağrılar, bir daha evden dahi çıkamayacağımı düşünüyordum. Yaşanılır ancak anlatılmaz bir şey bu ağrı.
Şanlıurfa'da yaşayan Harran Üniversitesi Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Başkanı Doktor Serap Satış ölümcül virüse yakalandı.
Gece korkunç bir ağrıyla uyandım. Enkaz altından çıkmış gibiydim. Arkasından yüksek ateşim olunca hastaneye geldim.
Koronavirüs testi pozitif çıktı. Dünyası başına yıkıldı. Çocuklarını on dört gün görmedi.
on dört gün sonra çocuklarımı gördüğümde dokuz yaşındaki oğlum dört kilo vermiş, yedi yaşındaki kızımın saçları beyazlamıştı. Kapının önüne gelip ağlıyordu. Anne ben sana sarılmadan uyuyamıyorum. Ne zaman bitecek bu süreç diye.
Herkesi onun yaşadıklarından ders alıp tedbirli olmaya çağırdı.
Lütfen kendi canımızı, sevdiklerimizin yüreğini yakmamak için tedbirli olalım.